Merhaba arkadaşlar. Bugün Dede Korkut yüz on bir yapacağız. Korkut Ata kimdir? Korkut Ata bilge, güvenilir ve adaletli bir kişidir. Korkut Ata hangi kişi özelliklerine sahiptir? Korkut Ata bilgeliği ve adaletli bir kişidir. Halkın Korkut Ata'nın dediklerini yapması sebepleri ne olabilir? Halk, halk Korkut Ata'nın adaletli ve bilgeliği için onun sözünü dinler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.